Dostlar selamlar. Bu bir bin bir teşekkür videosu Pokezed'e. Videonun başında, içinde, her yerinde, her sahnesinde bin bir teşekkür edeceğiz. Çünkü biz kanalı kuralı yaklaşık bir sene oldu. Fatih'le ayrı ayrı şehirlerde yaşarken, ara sıra buluşurken, yani böyle bir duruma rağmen böyle bir kanal kurup içerik üretmeye karar verdik. Ee, yeri geldi çok böyle bir ay içinde aşırı aşırı videolar yükleyip dijital olarak, e, fiziksel materyallerimiz olmadığı için dijital videolar yükleyip sonrasında bir iki ay saldık, bir ay tekrar yükledik, iki üç ay saldık falan. Denk gelemedik. Arada Fatih askere gitti. Öyle bir suskunluğumuz oldu. Son zamanlarda da Fatih uzunca bir süre İzmir'de kaldı. Ee, Vlog tarzı işte booster pack de açmaya başladık. O tarz şeylerle kanalın biraz etkileşimi arttı açıkçası. YouTube'da yorumlar, like'lar falan bizi tatmin edecek seviyede geldi. Hani böyle ahım şahım şeyler değil ama birkaç dostumuz abone oldu. Sürekli yorumlarda bizlere sorular sordu ya da güzel iltifatlarda bulundu vesaire. Bunlar bizi mutlu etti, bizi hareketlendirdi. Ardından e, Pokezed'le iletişime geçtik vesaire. O da sağ olsun bizim izleyicimizmiş. Çok sevindik, çok gurur duyduk. Ee, biz kanalımızla ilgili ona bir şeyler sorduk. Ne yapabiliriz, nasıl büyütebiliriz vesaire. Gördüğümüz kadarıyla booster pack açılışları, herhangi paket açılışları çok izleniyor diye konuştuk. O dedi işte ben size destek olmak isterim, birkaç bir şey yollayayım. Ee, kanalda onları açın ee, vesaire. Yani çekiliş yapıp bir şeyler verebiliriz. O tarz şeyler yaparsanız kanal bir şekilde ufak ufak yürür dedi. Bugün kargomuz geldi. Sağ olsun bize bunu yollamış. Pokemon Go, e, Melmetal V, Mewtwo V Battle Deck'ler. <clears throat> Bu geçen senenin de galiba aynen iki bin yirmi ikideki. Hatta biz bir ara Fatih'le bunlara bakıyorduk alalım mı diye. Onun dışında şöyle bir kutuda ben bunları kargo geldikten sonra biraz düzelttim. Kartonlar kesip tiplerine göre ayırdım. Sonra ayıramadıklarımı şöyle koydum. Burada bayağı kartlar var. İçinde reverse holo'lar da vardı. Kod kartları var. T C G oynayacak arkadaşlarla da paylaşabiliriz. Biz belki kendimiz de kullanacak olabiliriz. Fatih'le ona karar vereceğiz, bakacağız. Şu an tek başıma çekiyorum. Çünkü Fatih şehir dışı, yani kendi şehrinde. Ben İzmir'deyim, tekim. Bunları düzenledim, bu şekilde koydum. Burada işte fire tipi, çim tipi vesaire şeyler var. Ee, Uncommon, Common, Rare, Holo vesaire kartlar var. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz bu arada. Müthiş, şu kutuya da hasta kaldım.
Ee, bir booster pack içinde şöyle Japonca kartlarımız geldi. Fatih çok seviyor Japonca kartlar. Muhtemelen e, İzmir'e geldiğinde benden alacaktır. Beğendiklerini onda duracaktır. Ona da dedim az önce video çekeceğim. Bir teşekkür videosu oluştururuz. Çok mutlu olduk bu arada ya. Tekrar tekrar teşekkür ederiz. Yani bu bizim için müthiş bir şey. Yani kanalı açtık. Bir sene oldu. Ulaşmışız demek ki sizlere, sana. Böyle bir incelik yapıp bize bunları yollamışsın. Gerçekten aşırı e, mutlu olduk. yüz elli birden galiba bunlar değil mi? Japonca. Müthiş abi, müthiş. Fatih'in dibi düştü bunlara. Burada Japoncalar var. Bunları ekstra dosyalayacağım ben. Video için çıkardım. Burada bunlar var. Şeyde de muhtemelen biz genelde fiziksel maç yaptığımız için Japonca da olsa kullanırız işimize yarayacak kartları. O bizim için süper oldu. yüzde doksan biz zaten hani fiziksel maç yapmak için alıyoruz bu içerikleri koleksiyondan ziyade. Ve gelelim esas olaya. Bu seti şimdilik çekiliş yapmayacağız. Biraz daha ileride bu set çekilişle verilebilir. Çekilişle buradan bir şeyler ayarlayıp teslim etmek istiyoruz. Bunun için ben ne yapabiliriz? Fatih'le buluşunca düşüneceğiz bunu. Ya da Discord üzerinden planlamasını yapacağız. Burnumu da çekiyorum. Galiba grip olacağım bu havada. Kusuruma bakmayın rahatsız ediyorsa. Şimdi şöyle açalım. Bunun içinde çok ee, bir, bir sürpriz oldu. Booster pack çıktı. Onları şimdi yayında açacağım. Şöyle stickerlar geliyor. Muhteşem abi, muhteşem. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Pokemon Go iki tane booster pack'imiz var. Abi bizi çok mutlu etti ya bu. Yani hiç beklemiyorduk böyle bir şey olabileceğini. Oh, sesi de etkilemesin diye odadaki vantilatörü kapadım. Şu an terden ölüyorum. Olabildiğince hızlı yapıp videoyu bitireceğim. Editine, kurgusuna geçeceğim. Şu boosterları açalım. Bunların içeriklerini daha sonra tek tek inceleyeceğiz. Farklı videolar olsun diye. Altında böyle şöyle parlıyor mu? Evet, parlıyor. Coinleri. Mewtwo abimiz. Pokemon Go boosterlarımız. Buraya gösterdik, bunu gösterdik. Kutuyu açtık. Okey. Şöyle poşetten de şu kodu ayıralım. Boss Order'lar, Professor Research'ler, Lure Modüller. Muhteşem. Muhteşem. Şimdi şunu açalım bakalım.
Ben biraz paket açma özürlüyüm. Kusuruma bakmayın, hala alışamadık. Ya da bir deneyelim. Bakalım becerebiliyor muymuşuz. Aa ama bir dakika, daha dosya almadık. Bunu makasla açalım abi. Geri koyacağız çünkü. Bu kodu da ayırdım. Şimdi bir dakika, bu nasıl? Ya neyse, direkt açıyorum abi. Babs. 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 Hiç heyecan yaratmıyorum. Reverse Holo. Holo. Şunu şöyle koydum. Slowbro çok tatlı. Ama bazı çizimler çok hoşuma gidiyor. Buyurun efendim. Oo, hissiyatı iyiymiş. Biraz acele ediyorum. Muhteşem sıcak çünkü odam. Birkaç gün içinde de klima halledeceğim buraya. Hemen ikinci booster pack'i açıyorum. Hiç aklımıza gelmezdi kanalda böyle şeyler olacağı, böyle bir sene sonra. Şu hani sevdiğimiz bir YouTuber bize yazacak da sizi takip ediyorum, seviyorum, samimisiniz falanlar filanlar deyip e, kart yollayacağım. Ama müthiş bir şey ya. Çok teşekkür ederiz. Squirtle, pastel boya çizimi. Tranquil. Tranquila. Ya, telefonu soldan koydum. Umarım yer yer düzgün çekmiştir. Eevee. Natu. Aipom. Slaking V. Fizikselde de ilk kez V çektim. Ee, bir video daha gelecek. Orada da Magnezone E X çektim dün. Süper abi. Buyurun efendim. Çok teşekkür ederiz bu heyecan için, bu heyecanı yarattığınız için. Bunları buraya koyayım. Olay bu. Bugün böyle mükemmel kargo geldi. Sabah güzel uyandık. İçinde Pokemon Go ile ilgili kitapçık var. Boosterları açtık. Şuradakileri daha detaylı göstereceğimiz bir video yaparız Fatih geldiğinde. Çok da tek başıma bir şey yapmak istemiyorum. Fatih'le yapınca daha keyifli oluyor. Gösteremediğimiz ya da yamuk gösterdiğim bir şey var. Şu an kameradan kontrol ederek gösteriyorum. Bunları da tek tek içindekileri inceleyeceğiz. Kutu içeriğini yapacağız. Buradan da bir şeyler halledip bunlara da video çekeceğiz. Şöyle seriden bir teşekkür etme videosu oldu. Hemen bunları uploadlayacağım zaten kurgulayıp. Çok teşekkür ederiz. Like'dır, abonedir, yorumdur eksik etmeyin. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.